İstanbul Silivri Selimpaşa Mahallesi Taşköprü mevkiinde bir adet ev var. İhalede 166 metre arsası var. 65 metrekare evin hacim alanı var. Zemin var bir normal kattan meydana gelmekteymiş. 40 yıllık 30-40 yıl arası binanın yaşı varmış. Yapı kullanma izin belgesi yokmuş. Böyle yapılar 2000 yılından önce yapıldığı için yapı kayıt belgesi olmayabiliyor. Köy yerleşik alanlarında oluyor veya mahallede oluyor. Köy yerleşik alanlarında olan bu şekilde yapılara yapı kayıt belgesi istenmiyor ama sosyal donatılardan faydalanabiliyor. Elektrik, sudan faydalanabiliyor. İskan olmasa da kullanılabiliyor. Böyle güzel bir eve benziyor. Kullanılıyor gibi şu an mevcutta. 65 metrekare bir kat ve bir normal katta bulunuyormuş. Toplam 170 metrekare, 175 metrekare kullanım alanı varmış. Alt katı 65, üst katı daha geniş bir daireymiş. Taşınmazın fiyatları başka. Dosyada başka şeyler de var.
Yok, bu emsalleri var.
Emsal ilanlar da fiyatlar, tespitler yapılmış.
İki katlı villaya 5 milyon 200 bin.
Evet, iki katlı villaya 5 milyon 250 bin lira fiyat istenmiş. O da 30 yaşındaymış. Artı iki katlı gene villa varmış. 7 milyon lira istenmiş. Gene iki katlı villa varmış. 30 milyon lira istenmiş. Bu diğer tespit de 7. ay 2024 29 07 2024 tarihinde yapılmış. Yani yeni tarihli bir bilirkişi raporu. Piyasa fiyatlarıyla da fiyatlar genelde örtüşüyor. 3 tane fiyat alınmış. Emsal teşkil edebilecek yerlerden mukayese onlarla yapılmış. Paşa. Evet. Denize yakın. Yaklaşık 100 metre mesafesi var mı?
Bakalım hemen.
Evet, tam 100 metre gibi.
Tam 100 metre mesafesi var denize. Konum olarak güzel. Yer olarak güzel.
Arsası 166 metre.
Arsası 166 metrekare. Evde 70 metrekareye yakın bir durumda.
Evi 175 metrekare toplamda.
Girişi 60 küsür metrekare. Üst katıyla birlikte 175 metrekare kullanım alanı mevcut. Bahçeli güzel bir bina.
Şurada 65 metrekare kapalı alanı oturumlu.
Alanı zemin kat bir normal kattan meydana gelen toplam 175 metre kullanım alanı olan sistemle inşa edilmiş diyor.
Zemin oturumu 65 metrekare galiba.
Evet, binanın zemin oturumu kadarmış. Arsaya oturumu 65 metrekareymiş. Artı 110 metrekare de üst katıymış balkonlarıyla falan. Toplamda 175 metrekare alanlı bir yazlık burası. Denize de yakın, konumu da güzel. Benzer fiyatlara bakalım. Burada iskanın olmaması bir sıkıntı değil. Genelde böyle 30-40 yıllık binalarda eskiden iskan problemi olmuyordu, istenmiyordu, köydü. Mahalleye geçince belediyelere bağlandı. Daha önceden buralar belediyelere bağlı değildi. Mahalleye dönünce belediye bağlandı. Köy statüsünde olduğu için köy yerleşik alanlarına, arsalara da insanlar gidip binayı bir şekilde izinli izinsiz yapabiliyordu. 165 metrekare net alan olan, 190 metre brüt alan olan 3+1 2 katlı, kat sayısı 3, 3 katlı bir triplex bina var. Bakımlı bina. Fiyatına da 5 milyon 450 bin lira fiyat istenmiş. Metrekaresi de aynı gibi, yakın. Denize de yakın. Konumu da aşağı yukarı aynı gibi. 5 milyon küsür bin lira istenmiş. 5 milyon 450 bin lira istenmiş. Böyle bir bina var. Yine 170 metrekare kullanım alanında yeni bir daire var. Yeni bir bina var. Bu da kat sayısı 2'ymiş. 3+1. Bina yaşı 20 yaşlarındaymış. 16-20 yaşında ama bakım yapılmış, yenilenmiş bir daire.
Fiyatı da 5,5. Bu da gösteriyor ki bizim ihalede baktığımız gayrimenkulün fiyatları 5 milyon civarında. Güzel bir değer tespiti yapılmış. Fiyatta muhammen bedel 5 milyon lira, ihaleye çıkış bedeli 2 milyon 550 bin lira. Bir teklif var. 25 bin lira arttırılmış. 2 milyon 575 bin lira, %10 KDV'si var. Burasının iskanı olmadığı için KDV farklı çıkıyor. Bir de 150 metrekarenin üzerinde olduğu için burayı değerlendirmede arsa olarak değerlendirmişler. Bina kayıt, yapı kayıt belgesi olmadığı için %10 KDV belirlenmiş. Eğer iskanı olmuş olsaydı buraya %20 KDV olurdu. Binanın 150 metrekareden büyük olduğu için bu da bir avantaj. Yani iskan olmaması burada bir avantaj gösteriyor. Dezavantaj olduğu kadar da avantajı var. Fiyatı da %10 KDV ile uyguna geliyor. 2 milyon 550 bin lira, 2 milyon 575 bin lira şu anki teklifle fiyat oluşmuş. Konumu güzel, yeri güzel, denize yakın bir şekilde, binada bakımlı, oturulabilir şekilde bir şeyi var, durumu var. Burada 3 milyon, 3 milyon 500 bin lira gibi alınırsa bir fırsat gayrimenkul olabilir. 5 milyon liraya kadar yapacak durumda bir gayrimenkul yazlık. 3 milyon lirada buranın 3 milyon 500 bin lira alınsa %10 KDV'siyle 3 milyon 850, 3 milyon 900'e mal olur. Gayet de uygun olur. Bir fırsat yatırım olur. Daha da aşağı alınırsa teklif yok şu anda. Teklif de başka çıkmayabilir. Burası daha da aşağı alınabilir. KDV yüksek olduğu için, iskan olmadığı için insanlar böyle yerden kaçıyorlar. Daha sonra iskan alınabilir mi buraya? Yapı kayıt belgesi düzenlenilebiliyor da teferruatını bilmiyorum. Ama burada yapı kayıt belgesi buraya iskan şeklinde düzenlenip düzenletilip alınabilir. Çeşitli onların prosedürleri var. O prosedürler yerine getirildi mi burası da kayıtlı olur. Ama kayıtlı olmasında bir avantajı var mı? Kredi çekmede falan olur. Yoksa oturumda herhangi bir sıkıntısı yok. Yani gelip de buranın iskanı yok, sizin binanızı yıkacağız, niye iskan almadınız, niye yapı kayıt belgesi almadınız diye bir durum yok. Burası daha önce köy statüsünde olduğu için bina eski, 30 ve 40 yıllık aşağı yukarı bir bina. 2020 yılından önce yapıldığı için, pardon 2000 yılından önce yapıldığı için köy statüsünde olduğu için köy yerleşik alanı gibi düşünülüyor. Buraya da yapı kayıt belgesi istenmiyor. Bu şekilde de oturulabiliyor. Bir sıkıntı da olmuyor, olmayabiliyor. Burası da 3 milyon liraya kadar alma imkanı var.